Dünyayı, yaş ortalamasını çok önemsemeyen, cinsiyete çok bakmayan en önemli şeylerinden bir tanesini konuşacağız. Parayı konuşacağız. Kazanıp parasını elinde tutamayanlar, daha çok kazanmaya ihtiyaç duyanlar, çok kazanıp da acaba var mı bilmiyorum ama bu devirde nereye yatıracağını şaşıranlar. <laughs>
<laughs> Güzelmiş. <laughs> Güzel yorum.
Evet, sevgili Sinem Toplan yanımda, finans yöneticisi kendisi. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Vallahi gördük, iyi olduk. Yani ışıl ışıl parlıyor benim güçlü bir kadın karşımda.
Çok teşekkürler. Sağ olun sizler.
<laughs> Sinem Toplan kimdir? Yani şimdi ben bahsedeceğim başarılarınızdan. 15 dakikaya sığdırmam mümkün değil. Muazzam kazanımlar var. Biraz komik tarafından bakacağız. Biraz dramatik tarafından bakacağız. Şu parayı masaya yatıracağız hocam.
Evet. <laughs>
<laughs> Buyurun bahsedin biraz kendinizden.
Ben aslında çocukluk hayalini yaşayan biriyim. Yaş 12 iken babama demiştim ki bana kredi kartı çıkart. Ben 12 yaşımda kendi hesabımı açacağım. Bankalara gidip banka şubelerini izleyip insanlar ne yapıyor diye ekonomiyi takip etmeye çalışırdım.
Vay vay, 12 yaşında.
Harçlığımı evet ve harçlığımı harcamayıp ATM'lerde daha fazla zaman geçireyim ki içerisinde neler oluyor görebileyim diye bir hayalle başladım aslında.
Harçlığınızı harcamıyor muydunuz gerçekten?
Evet, gerçekten harcamayıp ATM'de aktivite yapabileyim diye <laughs> kullanıyordum.
Buna ne derler biliyor musunuz? Adam olacak çocuk derler. <laughs> Ve olmuş mu olmuş.
<laughs> Evet, çok şükür yani hayallerimi gerçekleştirmiş oldum.
Muazzam.
Ben Bursa doğumluyum.
Evet.
Bir kız annesiyim. Ekonomi hayalim vardı. Ekonomi okudum, iktisat okudum. Bankacılığa aşıktım. Bankacılık öncesinde birçok firmada, uluslararası bir denizcilik şirketinde çalıştım, bilgisayar şirketinde çalıştım. Bunları hep okurken yaptım. Öğrenciydim, aynı zamanda aktif olarak çalışıyordum, stajyer değildim. Ve daha üniversite bitmeden 3. sınıfta Türkiye'nin çok büyük bir bankasında tahsis bölümünde, güzel bir bölümde başladım. Sonra çocuğum olmaya niyet ettiğimde firmaya geçtim. Firmada yöneticilik yaptım ve tekrar bankacılığa dönüp şube müdürlüğüyle bankacılık serüvenimi tamamladım.
Bankacılık orada artık ulaştınız ulaşabileceğiniz yere.
Evet, ulaştım orada.
O doyumu aldınız. <laughs>
Evet, varmak istediğim yere geldim ama ben bu arada bazı keşifler yaptım.
Evet.
Bu keşiflerde firmada çalışırken, firmalarda mali işlerde yer alırken firmaların baktığı gözle bankaların baktığı gözün aynı göz olmadığını gördüm. Dolayısıyla üçüncü göze ihtiyaç olduğunu yaşayarak öğrendim. Ve bu yaşanmışlıkları ortaya dökebilmek için önce bir kitap yazmaya niyetlendim ekonomiyle ilgili. Çünkü üniversite ilk sınıf, birinci sınıfa girdiğimde iktisat dersini ilk anlamadığımda bir gün ben bunu çok iyi anlayacağım ve anlatacağım demiştim.
Evet. Evet.
İlk derste demiştim.
Anlamadığınızı hırs yaptınız değil mi?
Evet, anlamadığımı hırs yapmıştım.
<laughs>
O günden beri tabii eğitimler de veriyorum ben.
Evet.
Daha güncel dille, teknik terimleri kullanmadan herkesin aslında ekonomiyi iyi okuyabileceğini ya da ekonomiyi yaşamına sokabileceğini, finansı özellikle yaşamına sokabileceğine inanıyorum.
Kendi serüvenimde firma tecrübem, banka tecrübemle birlikte bir finansal danışmanlık firması kurdum.
Evet, harika.
8. yılına girdik firmada.
Şirketlerle mi sadece yoksa şahıslar ya da bu konuyla alakalı danışmanlık veriyor musunuz?
Firmalarla ağırlıklı olarak çalışıyorum şirketlerde ama girişimci kadınları çok seviyorum.
Evet.
Girişimci kadınlara, evet.
Neden şahıslara sordum biliyor musunuz? Gelin bana biraz verin o dersi. <laughs> Neden böyle bir giriş yaptığımı da anlamışlardır ekran başındaki izleyiciler.
<laughs>
Hakikaten yani hani anlamamak gibi bir şey var. Şimdi mesela bana çocukluğumda sorsalardı mesleğin yanından bile yaklaşmazdım. Bakın sizin tutkunuz.
Evet.
Yani dolayısıyla herkes kendi alanındaki mesleği yapınca başarılı oluyor. Yani kazanıyorsun fakat anlamıyorsun, nereye yatıracağını bilemiyorsun. Danışmanlığınız çok kıymetli bir şey aslında. Yani hayatta insanların konforu için çok önemli bir iş yapıyorsunuz bence.
Evet, çok seviyoruz. Zaten karşılığında güzel oluyoruz. Bireyler ağırlıklı danışmanlık olarak değil de eğitim olarak almak istiyorlar. Sonra birkaç kere daha eğitimlere katılmak istiyorlar. O anlamda destek olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bazen böyle konuk oluyoruz. Bazen köşe yazılarımızla bir şekilde hanelere girmeye çalışıyoruz.
Evet, evet. Köşe yazarlığınız var efendim, televizyon programında finans anlamında bir sunumunuz gerçekleşmiş. Hayatınızı tamamıyla finansa vermişsiniz.
Evet.
Doğuştan gelmiş bu Sinem Hanım.
Zannediyorum öyle. Büyük bir aşk var dediğim gibi, yani benim yaşımda küçük yaşta harçlığını harcamayıp da bankada kullanmak isteyen kaç kişi olabilir bilmiyorum. Yani o yüzden gerçekten bir tutkuydu.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Tabii ki şirketler ama mikro ve makrosu var hayatta her şeyin. Yani aslında ev ekonomisinden itibaren de başlayarak, çocuklukta babanın verdiği, ebeveynlerin sana verdiği harçlığın idare edilmesinden başlayarak da devam eden bir serüven bu.
İşte benim en büyük hayallerimden birini söylediniz.
Evet.
Ben okul müfredatlarına ilkokuldan itibaren bunun konulması gerektiğini düşünüyorum. Bazı okullarda bununla ilgili eğitimler, sunumlar yapıyorum ben. Talep eden okullar olmuş oluyor. Çünkü bütçe yönetiminin ne olduğunu çocukluk yaşta öğrenir ve alışkanlıkla bunu yönetebiliriz.
Evet.
Eğer alışkanlıklarımız en baştan ters giderse ne yazık ki bunu değiştirmemiz zor oluyor.
Doğru.
Ve ben bunu hatta böyle bir şeyim var, benim tezim var. Yeme alışkanlığı gibi obeziteden bahsedersek bir finansal obeziteyle eşdeğer bir paralel bir obezite söz konusu.
Paralel değil mi hocam? Tabii.
Yani normal obeziteyle nasıl ki bir yeme alışkanlığı, yeme tutkusu ve vazgeçilmezlik var ama diyet yapmanız gerektiğinde bir listeniz olmak zorunda, bir programınız olmak zorunda. Aynı diyeti de ekonomide bir yere varmak, finansal bütçemizde bir yere varmak istiyorsak aynı tabloyu alacağız, çizeceğiz, diyet listesi gibi listemizi yapacağız ve önümüze bakacağız. İster çocuk olun, ister genç.
Bence şahane bir öneri. Yönetmenim, Sinem Hanım'ın galiba verdiğiniz eğitimlerle alakalı görselleriniz de var. Onları verebilirsen üzerinde biraz konuşmak istiyorum. Hakikaten çok doğru. Yani bence ön ayak olun. Çocukluktan itibaren okullarda okutulması gereken bir ders olarak muhakkak müfredata girilmesi konusunda ben de size hemfikirim ve katılıyorum.
Ve sizin gibi işin ehli kişiler tarafından işin yönlendirilmesini istiyorum. Yani elbette eğitmen olabilir, elbette öğretmen olacak ama o derslere de sizin gibi meslek olarak bu işi yapan insanların, öğretmenlerin değil, uzmanların girmesi gerektiği kanaatindeyim, değil mi?
Evet, kesinlikle uzmanlara girmesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü bazı şeyler bir de yaşanarak da aktarılabiliyor biliyorsunuz.
Bakar mısınız? Çok güzel. Eğitimlerinizden değil mi?
Evet, eğitimlerimden gerçekten.
Evet.
Ben dediğim gibi çok büyük bir tutkuyla yapıyorum işimi. Eğitimlerden de çok keyif alıyorum ve geri dönüşleri beni daha da mutlu ediyor.
Evet.
Sonra insanlar hayatlarına bunu almaya başladıklarında paylaşmak istiyorlar. O paylaşımlar da mutlu ediyor. Şu an en büyük idealim okullara bunu sokabilmek, müfredat olarak sokabilmek. Yani bunun için büyük bir çaba sarf edeceğim.
Neslimiz için çok önemli bir şey yapmış olursunuz. Çünkü şu anda gerçekten insanın kendini en çok kontrol etmesi gereken şey finans anlamına doğru gidiyor. Yani duygu yönetiminden başlıyoruz insanın kendini yönetimine ama hakikaten cebindeki parayı kontrol etmek insanların şu anda çok daha zor, değil mi?
Evet,
Çünkü çok fazla uyaran var.
kesinlikle.
İhtiyacınız dışındaki şeyleri alıma doğru sizi yönlendiren büyük stratejiler var. Yani aslında onların o stratejilerine karşı bir halkın bilinçli bir şekilde ayakta durabilmesi çok zor.
Aslında davranışsal ekonomi diye ekonomide bunun bir yeri var.
Evet.
Sizin psikolojinizle, davranışlarınızla ekonomide bir yön buluyor. Burada da işte züppe etkisini kullanıyorlar ve züppe etkisinde işte ben farklıyım olma etkisini insanlar kullanmak istiyorlar.
Züppe etkisi.
Evet, bu aslında ekonomide var olan bir terim ve sizin kendinizi farklı hissetmek için alma duygunuzu kabartıyorlar ve onu alıyorsunuz.
Allah Allah, ilk defa duydum. Evet. Hah.
Ve bu böyle devam ediyor. Ya da işte çok pahalı olmasına rağmen alınan ürünler var. Bazı telefon markaları mesela durumu olmasa bile alırsınız. Neden? Hani o bende de var, kendinizi iyi hissedersiniz gibi. Böyle sizin psikolojinizi etkileyen ekonomide davranışsal iktisatla ilgili de bir tanım var.
Hı hı.
Biz zaten bizim problemimiz tüketim toplumu haline gelmemiz. İşte biz bu psikolojik baskının çok altında kaldık ve üretim toplumundan tüketim toplumuna döndük. Halbuki ev ekonomisine gelecek olursak dışarıdan hazır çorbayı almak yerine tarhanayı, üretim ekonomisi dediğim şey çok basit, evde başlıyor.
Evet.
Tarhanayı yaparak, salçanızı yaparak, örgünüzü örerek.
İşte ben de onu dedim. Yani dedim ki ev ekonomisiyle mikrodan makroya doğru geçiş oluyor burada. Şimdi anne babanın tabii ki bir de bir herhalde genetik huylar da var. Biraz eli sıkı olmak ya da işte o anlamda çok eli bol olmakla alakalı.
Tabii.
Geçtiğimiz günlerde hayata dair bir şey anlatayım ben de. Benim küçük oğlum işte sürekli böyle isteyen tipten maalesef.
<laughs>
<laughs> Ama daha yaşı küçük olduğu için beceremiyor. Ebeveyn olarak da ben de ona vermeye çalışıyorum o kültürü, harcama kültürünü ve o finans yönetimini. Anne babalara da çok iş düşüyor burada.
Ona şöyle bir şey anlattım hikaye. Çok etkilendi ve ondan sonra dikkat etti biliyor musunuz? Ve çok komik bir şey. Siz nereliydiniz?
Bursa, doğma büyüme Bursa.
Bursa doğma büyüme Bursa. Bursa'dan da bahsedeceğiz. Bursa'nın güçlü kadınları olarak muazzam bir şehir çünkü. Ama hocam şimdi Kayseri ile alakalı bir <laughs> efendim hikaye okudum. <laughs> Ama hikaye nasıl biliyor musunuz? Şöyle başlıyor. Bir kadın yolda yürürken parkın yanından geçiyor ve böyle kendini yırtarcasına ağlayan bir çocuğa denk geliyor. 5-6 yaşlarında bir çocuk. Ay dayanamıyor, yanına gidiyor. Diyor ki evladım sen niye ağlıyorsun? Yani bu kadar senin canını sıkacak ne olabilir? Etrafında da kimse yok çocuğun. Ağlamaya devam ediyor. En sonunda ifade ediyor. Diyor ki benim diyor 5 liram vardı. Onu diyor kaybettim. Şimdi cebimde yok 5 lira. Aman diyor üzüldüğün şey 5 lira olsun. Al diyor, cebinden çıkarıyor kadın, veriyor. Çocuk bir iki dakika böyle kendine geliyor. Kadın ilerliyor. Sonra çocuk daha fazla ağlamaya başlıyor. Allah Allah diyor, tekrar dönüyor. Peki diyor niye devam ediyorsun ağlamaya? Ama 5 liramı kaybetmeseydim 10 liram olacaktı. <laughs>
<laughs> Doğru.
Yani bu da biraz ekonomi yöntemi, finans yöntemi değil mi?
Doğru ama çok başarılıymış yani bu Kayseriler bu konuda gerçekten.
Var değil mi böyle bir şey?
<laughs> Evet var, öyle bir şey var gerçekten.
Ya çocuk yaştan itibaren buna diyor ki 5 liramı kaybetmeseydim 10 liram olacaktı ama. Bak mantığa bakar mısınız?
Evet. Şimdi finansal yönetim aslında bakarsanız plan yapmaktır.
Evet.
İster firma olun, ister şahıs olun, planınızı yaparsanız ki bu çocuk da bir plan yapmış aslında. Hep yok hissettirerek birilerinin <laughs> Evet, bu planları yapabildiğimiz zaman istediğimiz yere varıyoruz.
Ya. Umarım bulmuştur diğer 5 lirayı da. <laughs> Bilmiyorum o kısmını.
Biz mesela ben birçok insana soruyorum, dolar alalım mı? Bugün döviz fiyatları yukarı çıkıyor. Kimi zaman daha durağan gider. Dolar alalım mı? Niye sordun soruyor.
Hı.
Yani getiri hesabını yapacaksan bunu sorgulamalısın. Dolarda beklenti yerin ne? Hangi beklenti yerine kendini konumlandırdın? O konumlandırmaya göre bugünkü faiz oranlarıyla kıyasladın mı?
Evet.
Ben doları işte şurada bekliyorum hayalin varsa evet doları almalısın.
Hı.
Ben biraz daha bekliyorum, ben bazı güvensizlik var, evet o zaman almalısın. Ama değilse, yani yerin belli değilse ne zaman alacağını ve ne zaman satacağını kendin bilmiyorsun.
Evet.
Duygularına kapılıyorsun, heyecana kapılıyorsun ve zirveden alıyorsun, zarar ediyorsun. Bizim ülkemizde en büyük problemimiz borsaya giren de aynı şekilde, dövize yatırım yapan da aynı şekilde.
Değil mi?
Ya da bir şirket bir dükkan açmak istediklerinde bile, bir kuru yemişi dükkanı açmak istediğinde işte Ahmet abi yapmış, Mehmet yapmış, bak onlar yapmış biz de yapalım felsefesiyle ister bu şirket olsun, ister herhangi bir yatırım aracı olsun, finansal enstrüman olsun, biz planı yapmadan önden giriyoruz.
Ben niye yapmayayım? <laughs> Tabii.
Hedef seviyemizi belirlemiyoruz.
Hocam bizim galiba ülkemizde genelde var bu alaylı bir yaklaşım.
Evet.
Yani bir işin formülü varsa o formülle o işi yapıyor olabilmek çok daha konfor sağlıyor aslında insanlara. Daha az risk almasını sağlıyor. Öyle değil mi?
Evet.
Yani bu işin eğitimini bildiğiniz zaman bu işi daha iyi yapamaz mısınız?
Ama biz dededen gördük, işte amcadan gördük, bu böyle. Tabii ki ona da katılıyorum ama her işin bir formülü var. O formülü bilen de kurumlar var ve sizin gibi uzmanlar var bu konuda.
Bir anket şirketi çalışma yapmış. Yaptığı anket çalışmasında da yatırımlarınızı neye göre yapıyorsunuz diye sormuş. Normalde piyasa ekonomisindeki artı eksi bakarsınız, hesaplama yaparsınız ama genelde aileden altın, küçük altın derdi bizim anne baba, biz altın alıyoruz demişler ve gelenekselleşmiş. Demek ki biz çocukluktan itibaren, o yüzden söylüyorum, toplumun kültürüne, iç dinamiklerine bazı şeyleri eklememiz gerekiyor ki bu yatırımdan tabii altın yatırımcısı güvenli liman olarak hiçbir zaman kaybetmemişiz.
Evet.
Kısa dönemlerde sadece inişleri olur ama diğer yatırım enstrümanlarını da bilmek, neler oluyor dünyada onları tanımak gerekiyor.
Tabii. Mesela şimdi hani bu konularla çok ilgilenmeyen insanlar sadece bu işi yatırımı ya da işte finansal gelişimi dolar ya da işte farklı kurda paralar ve şeyden kaynaklandığını düşünüyor. Altınlardan, değil mi? Onun dışında farklı enstrümanlar var aslında bu konuyla alakalı.
Evet, evet. Evet ve kendinizi koruyabileceğiniz. Şimdi doların şöyle bir dezavantajı da var. Borçlanma metodunda dolara endeksli yaşıyoruz aynı zamanda.
Eyvah. En zor kısmı.
Ben özellikle döviz bazlı taksitli alınan bilgisayarlarda bile insanların ne kadar sıkıntılar yaşadığını, kurlar arttığında TL'ye dönmeden almışsa büyük sıkıntılar yaşadıklarını görüyorum.
Tabii.
O yüzden dövizin artması bir taraftan borç tarafınızda da sıkıntı yaratıyor.
Tabii.
Özellikle şirketler dövizle borçlu. Bizim ülkemizin zaten dış ticaret açığı söz konusu ve ithalata bağımlıyız. Demek ki bizim korumamız gereken bir alan var. Aslında finansal yönetim şöyle bir şey. Yaşamı yönetmeyi öğrenirseniz, önce yaşamı yorumlamayı öğrenirseniz, iklim değişiyor, o zaman bir şeyler değişir. Demek ki ham maddeler birazcık daha kıymetli olacak, emtialar, buğdaylar birazcık daha kıymetli olacak sanki diye yorumlarsanız bile, yani hayatı doğru içselleştirirseniz ekonomi de onunla paralel gidiyor. Çünkü avcı toplayıcılıktan bugüne kadar ekonomi hep yaşam şekli değiştikçe değişmiş.
Muazzam. Muazzam bir tespit. Hayatı okumak gerekiyor. Kendini de yönetebilmek gerekiyor. Yani aslında insan ekonomiyi yönetebilmesi için kendini de yönetiyor olması gerekiyor.
Evet.
Özel bir soru sorayım. Evde bütçeler siz mi <laughs> yönetiyorsunuz?
Ya ben şanslı bir kadınım, yani kendi bir hayat arkadaşım da benimle o kadar paralel yaşıyor ki.
Öyle mi?
Evet, hayata bakış açımız o kadar paralel ki o yüzden çok şanslıyım.
<laughs> Ne kadar güzel. Ona ayrıyeten bunu ifade etmek ve açıklamak zorunda kalmıyorsunuz yani.
Ben bu an yok hayır, hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Gerçekten diyorum, iyi ki benim karşıma sen çıkmışsın ki yani hiçbir zorlanma yaşamıyoruz.
Vallahi müthiş. Şimdi ne önerirsiniz bize? O zaman biraz tüyo verin yani. Ne yapalım? Nereye yatıralım? Yatırırken ne kadar süre bekleyelim?
Evet, yani şimdi tabii bizim bunu yatırım danışmanlığı şeklinde bir şey söyleme yetkimiz yok.
Evet.
O yüzden
Ama genel anlamda şaşmayan bir kazanım altın değil mi? Her zaman.
altın güvenli limandır, evet.
Heh.
Altının artmasının bir sebebi de şöyle. Biz tabii Altını aslında tükettiğimiz kadar üretebilen bir ülke değiliz. Aslında biz altında da ithalatçıyız. Aslında biz altında da cari açık yaratıyoruz, dış ticaret açığı yaratıyoruz. Ama dünyada da altına talep güveni olduğu için tabii ki o her zaman için güvenli liman adını koruyacaktır.
Onu bilmiyordum bakın, evet. Evet, evet.
Dövizde de ister istemez yapısal reformlarla birlikte kendini bulacaktır seviyesinde ama o yapısal reformlara kadar böyle küçük dalgalanmalar yaşayacağız gibi görünüyor.
Evet.
Bugün ne var? Enflasyon çok yüksek. Enflasyon çok yüksekse fiyatlar artacak gibi duruyor. Artan fiyatlarda da her zaman enflasyonda durumunuzu korursunuz. Bir varlık alırsanız. Çünkü bugün aldığınız para dün almadığınıza yetişemiyor. Yani dün almaktan vazgeçtiğiniz şeyi bugün alamıyorsunuz aynı parayla.
Tabii, tabii.
Demek ki almış olmak daha avantajlı geliyor.
Değil mi? Daha avantajlı. Satmaktansa her zaman almak daha avantajlı derler.
İşte bizim ayırmamız gereken tek şey aldığımız şeyin ne olduğu. Biz yanlış şeyler alıyoruz. Biz evet, elbise, ayakkabı, çanta alıyoruz ve
Çanta almayacağız yani. <laughs> Hayır, çanta almayacağız net yani.
evet.
Çok net ama hocam gerçekten yani şimdi şunu ifade edeyim sevgili Sinem Toplan, hakikaten bu işin uzmanısınız Türkiye'de. Sizin verdiğiniz her kelime çok değerli şu anda ekran başındaki kadınlar bunu dinlesinler. Çünkü gerçekten feyz alıyorlar. Bunun geri bildirimi bize geliyor. Diyorum ya biraz önce çok büyük bir piyasa var. Bizim psikolojik olarak mücadele edemediğimiz, belki subliminal mesajlarla cebimizdeki parayı almaya çalışan bir sektör var karşımızda. Tekstil sektörü, gıda sektörü, ilaç bile öyle oldu. Yani takviye ilaçları bile sizin iyi olacağınıza dair taahhütler vererek cebinizdeki parayı almak amaçlı satıyor insanlar. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Onlara karşı sağlam durabilmek, bir çantanın peşine koşmamak için aslında kadının kadına destek olması gerekiyor. Hepimizin uyanık olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Öyle değil mi?
Evet, kesinlikle öyle. Biz işte almaya karar verirken öncelikle gerçekten biz haz duyduğumuz için mi alıyoruz, ihtiyacımız olduğu için mi alıyoruz? Bir ona bakmamız gerekiyor. Bir de aldığımız şeyin varlık mı yoksa tüketim malı mı olduğunu iyi ayrıştırmamız gerekiyor. Varlık aldığımız müddetçe zarar etmiyor, kendimizi koruyoruz.
Hı.
O yüzden varlığı daha çok tercih etmeyi öneriyorum ben.
Hı.
Kendinizi kollamak, korumak istiyorsanız. Varlıklar arasında zaman içerisinde değişim yaparsanız güzel getiriler sağlarsınız. Piyasa ekonomisini, piyasayı ekonomiyi de değil, piyasada neler olduğunu gördüğünüzde uçaklar duruyorsa petrol kullanılmıyor.
Hı.
Uçaklar uçuyorsa petrol kullanılmaya başlanıyor.
Bitti.
Yani hayat çok basit bir döngüyle bakarsanız ekonomi de bunun ardından gelip şekillenecektir kucağımıza.
İşte. Çünkü zaten ekonomi dediğiniz insanların ihtiyaçları doğrultusunda alacakları ürünlerle yola çıkılan bir şey değil mi?
Evet.
Budur. Biraz önce dediniz ya işte ya ihtiyaç mı yoksa varlık mı? Şimdi haz.
Evet, haz mı? Haz duymak mı? Yani haz duyduğumuz şeyleri değil de ihtiyaçlarımızı alırsak sonra da tüketim malı mı alıyorum, varlık mı alıyorum ona bakarsak yani.
Sinem Hanım, O ikilem beni çok etkiledi. Gerçekten bundan sonraki alışverişlerde de bence herkes dikkat etsin. Yani şu anda gittik efendim alışveriş merkezine. Alacağım şey bana haz mı <laughs> verecek yoksa ihtiyacım mı var?
<laughs> Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? İnanın bana %99'u, 95 bile değil, onu haz olduğu için alıyor çantayı. Çünkü bir kadının çantasının olmaması mümkün değil.
Aynen öyle.
Farklı bir rengini alıyordur.
Kesinlikle.
Yani ihtiyacı olduğu için değil. Aslında o tükettiğimiz şeylerin çoğu bizim haz merkezimize hedef alıyor. Öyle değil mi?
Evet, evet, kesinlikle öyle.
Şimdi bile aydınlanma geldi bana. Vallahi çok iyi oldu.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Yok, program sonrasında bırakmayacağım sizi.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Harika. Peki, şimdi biraz da güzel şehrinizden bahsedelim. Yani siz ya, tabii ki Bursa'da bilinen bir isimsiniz. Ama şehir de Dünya Mirası listesine girmiş çok kıymetli bir şehrimiz.
Evet, evet.
Kayak turizmimiz var, tekstilimiz var, kestane şekerimiz var, inanç anlamında bol bol işte çok kıymetli yerleri var. Bursalı bir kadın olmaktan nasıl gurur duyuyorsunuz? Bursalı kadınlar nasıldır? Biraz onların tiplerini öğretin bize, anlatın.
Bursa kendisi çok kapalı gibi görünen ama tüm dünyaya açılan, 200'den fazla ülkeye ihracat yapan, sanayisiyle kalkınmış ama sosyal nitelikleri hem denizi olan hem dağı olan aslında özel bir şehir. Dolayısıyla ben Bursa'ya şiddetle tavsiye ediyorum öncelikle herkese.
Evet.
Ben doğma büyüme Bursalıyım ve üniversite yaşantımı da Bursa'da sürdürdüm. Şehir dışına çıkmadım ama hiç pişmanlık duymadım. Sadece çok hızlı büyüyor.
Uludağ Üniversitesi değil mi?
Uludağ Üniversitesi, evet, çok hızlı büyüyor, çok hızlı göç alıyor ama her şekilde kendisini yenileyen bir şehir.
Çok güzel. Evet.
İstanbul'a da çok yakın olması sebebiyle de her türlü etkinlik ve yenilikte hemen kendini yenileyebilen bir şehir olduğu için Bursa'da gerçekten yaşanabilir en iyi şehirlerden ve zaten daha önceden yapılan bir çalışmada da en sessiz ve en sakin anlamında da değer almış bir şehir olarak yer alıyor Bursa.
Çok yakın.
Çok gürültüsü de yoktur Bursa'nın.
Ya gerçekten çocukluğumuzdan beri bizde hep böyle bir Bursa aşkı vardır. Yani İstanbul'a yakın olması da çok büyük bir avantaj ama tekstilin devi de derler değil mi? Bu doğru bir şey midir? Bizim çocuklukta öğrenilen şey buydu yani tekstil anlamında ülkenin bir numaralı ili diye.
Evet. Hala tekstilin devi aslında. İşte bu bildiğiniz büyük markaların ana üreticisi pozisyonunda. Gerek havluda olsun, gerek konfeksiyon dış giyim ve kumaş anlamında olsun. Tekstilde gerçekten otomotivde ve tekstilde Bursa kendini aşmış bir şehir.
Muazzam.
Ve öyle bir şey ki şehirlerin kendi kimlikleri var bakın. Belki bir turizmin olduğu bir şehirde servis kültürünü bilmezsiniz ama Bursa'ya doğan çocuk servis kültürünü bilir. Gece mesaisi vardır, vardiya sistemi vardır.
Evet.
Yollarda buna göre bir hareket vardır. Ve Bursa kendini buna göre evirmiştir. Ve satış politikaları, yaşam şekilleri bile buna göre değiştir aslında.
Yani orada doğan çocuk o bölgenin coğrafi durumundan, ekonomik durumundan bile etkilenerek bir hayat sürüyor aslında.
Evet, farkında olmadan tekstilin ve otomotivin ana iki sektörün içerisinde olmuş oluyor ki Bursa aslında ovalarıyla, tarımıyla da çok güçlü bir şehirken bizim en büyük üzüntümüz tabii ki ovalarımızı sanayiye bırakmış olmamız.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü çok hızlı büyüyen sanayimiz var. 17 tane sanayi var ve 23 hedefi var ve bu sanayiler ne yazık ki doğaya kurulmak zorunda.
Doğayı maalesef zarar veriyor.
O da verimli topraklarımızı da dezavantaj yaratıyor.
Etkiliyor. Sevgili Sinem Hanım, dakikalar geçti. Yönetmenim kulağıma uyaralı program bitti diye bayağı da bir oldu. <laughs> Uzatamıyorum ama içimden çok daha fazla sohbet etmek geliyor sizinle.
Doğrudur. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok keyif aldım.
Muazzam bir renk kattınız ve çok önemli bir konuyu masaya yatırdık sizinle. Başarılarınızın devamını diliyorum. Zaten bu dileğe de gerek yok. Her şey ortada. Umarım herkes bir gün okullardan da başlayarak hayatın finans yönetimini eline almayı başarabilir.
Umarım. Sizin de vesile olmanız çok güzel oldu.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Efendim, Ne Yapmalıyım bölümüyle devam ediyoruz.